Halil Recber piyasalardan herkese merhabalar değerli arkadaşlar. <clears throat> Şimdi dolar endeksi, euro dolar dünyadaki trend hareketine baktığımızda <clears throat> bugün özellikle euro dolar paritesi açıldıktan sonraki süreçte günün en yüksek seviyesi 1.14'lerin hemen biraz üstünü gördü ki bu bölgeden tekrar 1.13.90'a doğru geçen bir hareket gördük. Yani satıcılı bölgeye geçen bir hareket içinde olduğunu gördük. Ve biz 1.14'lerin şu an için direnç olduğunu, aşağıda tekrar ilk etapta bir gerileme noktasında 1.13.90 ve bu seviyeyi kırıp 1.13.70'lere kadar gelebilecek bir hareket oluşturabileceği. Dolayısıyla şu anki 95'leri düşünecek olursak buradan 15 pipslik ilk etapta 1.13.80, sonrasında da 1.13.70'lere kadar kırmızı bölgeye kadar olabilecek bir satış ihtimalinden bahsediyoruz. Ve şu anda kırılma başlamak üzere diye tahmin ediyoruz. Seans odası olarak izleyebilirsiniz. Tabii bu durum aynı zamanda eğer günlükler tarafında bir daha detaylı bir çalışma yapacak olursak çok önemli ortalama aşağı kırılmış olacak. Ve aşağıda belki şu an göremiyoruz ama hemen ben parametre değiştirerek o noktayı sizlerle paylaşayım. Bunu 21 günlük yapalım ve 21 günlük hareketli ortalamaya doğru bir geri çekilme olur mu? 21 günlük hareketli ortalama gördüğünüz gibi 1.12.80'lere denk geliyor. Bu ihtimali konuşuyor olacağız. Dolar TL'de tabii yukarıda hareketine devam edebilir. Dolar endeksi açısından da değerlendirdiğimizde dolar endeksi de bu bölgede tutunup yukarı bir istek içinde oluşabilir. Olabilir. Bu da 97'lere doğru bir ikinci bir hareketi getirebilir. Şimdilik izliyoruz. Herkese bol kazançlar. Görüşmek dileğiyle.